Doğal afetler. Canlıların yaşamını tehlikeye sokan deprem, fırtına ve sel gibi yıkıcı etkileri olan olaylara doğal afet denir. Deprem doğal afetlerden biridir. Dünyamızın dışını kaplayan kabuk, kayaç adı verilen parçalardan oluşmaktadır. Bu kayaçlar zaman zaman biriken enerji nedeniyle hareket eder. Deprem gerekli önlemler alınırsa canlı yaşamına zarar vermez. Yanardağ patlaması. Yeryüzünde bir sürü yanardağ var. Bazıları ara ara patlıyor. Yerin altında çok derinlerde erimiş kayalar var. Bu erimiş kayalar zaman zaman buldukları çatlaklardan püskürerek yeryüzüne çıkar. Ardından nehir gibi aşağı akar. Buna yanardağ patlaması denir. Sel bir su taşkını olayıdır. Çok fazla ve sürekli yağan yağmur sele sebep olabilir. Çığ düşmesi. Dağlık, engebeli ve eğimli arazilerde vadi yamaçlarında tutulan karın hızla kayması sonucu çığ oluşur. Dağlık alanda eğer yeterince ağaç yoksa çığ düşmesi olma ihtimali artar. Hortum. Sıcak ve nemli hava yükseldiğinde soğuk ve kuru havayla karşılaşınca soğuk havanın altına doğru yer değiştirir. Bu değişim havada tıpkı hortuma benzeyen bir hava tüneli oluşturur. Bu tünelin etrafında dönen rüzgarla birlikte hortum oluşur. Tsunami. Okyanus ya da denizlerin dibinde gerçekleşen deprem, volkan patlaması gibi olaylar sonucu oluşan dev deniz dalgasına tsunami denir. Çölleşme, insanların çevreye verdiği zararlar sonucu bitki yetiştirebilecek toprak tabakasının ortadan kalkmasıyla sonuçlanan bir bozulma sürecidir. Doğayı kirletmeyerek, temiz enerji kaynaklarını kullanarak, ağaç dikip orman yangınlarını engelleyerek çölleşmeyi durdurabiliriz. Doğal afetlerin yıkıcı etkileri doğayla uyumlu yaşanarak, onu kirletmeyerek ve doğaya zarar vermeyerek önlenebilir.